Başarılarından dolayı inşallah Rabbim bundan sonraki hayatında da e, başarılar göstersin her zaman sana. Okulumuza her zaman.
Enes'cim çok tebrik ederim. Allah
Ee, Enes, tebrik ederim. Ee, başarıların devamını dilerim.
L G S iki bin yirmi dörtte tüm soruları doğru cevaplayarak Türkiye birincisi oldum. Başarımın en büyük sebebi öğretmenlerimin desteği, ailem, ailemin yanımda olmasıydı. Planlı çalışarak başarıya ulaştım. Sosyal medyadan ve internetten uzak durdum. Oyunlardan uzak durdum. Sınava çalışırken beslenmeme, uykuma dikkat ettim. Çok çalışmaktan ziyade planlı çalışmak daha önemli. Okul dışında dershaneye falan gitmedim. Okulda Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı kurslar vardı, D Y K kursları. Onlara katıldım. Onlar benim için yeterli oldu.
Öğrencimiz Enes Malik'i çok te- tebrik ediyorum. Ee, öğrencimiz gerçekten dört yıl boyunca e, özverili, planlı, sabırlı çalışmasının emeğini aldı. E, biz öğretmenlerle de hep süreç içerisinde görüşüyoruz zaten. Enes'le ilgili şunu söylüyor öğretmenlerimiz. E, Enes düzenli, planlı, sabırlı bir öğrenci. E, sürekli öğretmenlerle iletişim halindeydi Enes. E, bu da başarı yolculuğu yalnız yürünmez sözünü bize gösterdi.